Merhaba arkadaşlar, Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. Avrupa Komisyonu'ndan geçtiğimiz çarşamba günü yapılan açıklamada otomobil endüstrisinin yeni otomobillerin ortalama emisyonlarını iki bin otuz yılına kadar yüzde elli beş oranında azaltmasını şart koşmak istenildiği belirtildi. Yeni iki bin otuz hedefi yalnızca Aralık iki bin on sekizde belirlenen yeni arabalardan kaynaklanan emisyonları yüzde otuz yedi buçuk oranında azaltma yönündeki mevcut A B hedefinden önemli bir sıçrama olacak. Detaylara geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Önerilen kural değişiklikleri Avrupa Birliği'ni bin dokuz yüz doksan seviyelerine kıyasla iki bin otuz yılına kadar sera gazı emisyonları en az yüzde elli beş azaltma hedefine doğru ilerletmeyi amaçlayan çok daha büyük bir paketin parçası. Avrupa iki bin ellide iklim nötr olan ilk kıta olmak istiyor. Habere göre Avrupa Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen yaptığı açıklamada fosil yakıt ekonomisi sınırlarına ulaştı. Gelecek nesle sağlıklı bir gezegenin yanı sıra doğamıza zarar vermeyen iyi işler ve büyüme bırakmak istiyoruz dedi. Komisyon elektrikli arabalara geçişi kolaylaştırmak için yirmi yedi A B üye devletinin araç şarj kapasitesini genişletmesini gerektireceğini söyledi. Ana yollarda her altmış kilometrede bir şarj noktaları kurulacak ve benzin ve motorin için asgari vergi oranı arttırılacak. Audi ve Porsche gibi markaların sahibi Volkswagen Salı günü yaptığı açıklamada iki bin otuz yılına kadar satışların yüzde ellisini elektrikli araçların oluşturmasını istediğini söyledi. iki bin kırk yılına kadar Avrupa'nın en büyük otomobil üreticisi ana pazarında yalnızca sıfır emisyonlu araçlar satmayı planlıyor. Ford iki bin otuz yılına kadar Avrupa'da sadece elektrikli binek araç satmayı planladığını duyurdu. Renault, Volvo, B M W ve Mercedes-Benz sahibi Daimler üretimini arttırmak için kendi programlarını belirlediler. Yine de birçok otomobil üreticisinin dünyanın en agresif hedefleri arasında yer alan A B hedeflerine ulaşmak için planlarını hızlandırması gerekecek. iki bin otuzda hibritler de dahil olmak üzere içten yanmalı motorlu araçlar tarafından üretilen emisyonları dengelemek için otomobil üreticilerinin bir sürü elektrikli otomobil satması gerekecek. Düzenleyiciler tarafından talep edilen değişim hızı otomobil üreticileri için önemli. Çünkü elektrikli araçların araştırma ve geliştirmesini finanse etmek için benzinli ve dizel araç satışlarından elde edilen karı kullanmayı planlıyorlar. A B kurallarının yürürlüğe girmesi yıllar alabilir. Planın her üye devletin seçilmiş liderlerinin bu tür konuları tartıştığı A B parlamentosu ve A B konseyindeki milletvekilleri tarafından okunması, değiştirilmesi ve onaylanması gerekiyor.
İngiltere geçen yıl iki bin otuzdan itibaren yeni benzinli ve dizel otomobil satışlarını yasaklayacağını ve bazı yeni hibritlerin satışlarını iki bin otuz beşe kadar devam edeceğini duyurdu. Peki arkadaşlar, alınan bu kararlar hakkında sizler neler düşünüyorsunuz? Değerli fikirlerinizi gerçekten merak ediyorum. Bu ve bu tarz haberlerden anında haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif etmeniz yeterli. Görüşmek üzere.